Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoda daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle Counter Strike'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz ki geçen geçen seferki Counter Strike bölümümüzde çok iyi bir oyun performansı sağlayamamıştık ve yani rakiplerimize resmen bot gibi oynuyorduk arkadaşlar. Yani çok kötü oynuyorduk. Hiç iyi oynayamamıştım arkadaşlar. Yani bugünkü performansım yani biraz tabi çalışmadım etmedim bilmiyorum ama arkadaşlar. Bir iki el oynamış oynadığım oldu dün arkadaşlar. Bakalım bir gelişme olmuş mu? Nasıl oynayacağız arkadaşlar? Ee, şimdi videomuza geçelim ama ondan önce videomuz videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hızlıca şöyle oyunumuza geçelim arkadaşlar. Bu arada e, silah yarışı e, silah yarışı bölgesinde silah yarışı modunda oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar beş gündür video atamıyordum gerçekten, yani sorunlarım oldu, yani böyle diyorum, e, yani biraz griptim, hala biraz gripliğim var ve arkadaşlar hep başım ağrıyordu, yani uyurken, sabah kalkarken, yemekteyken her, her seferinde başım ağrıyordu arkadaşlar. Bu yüzden bir süreliğine video atamadım. Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun amına? Bir dakika. Çıkalım arkadaşlar, aptal insanlar dolu orası. Şimdi yeni bir yerde girelim. Ne oldu az önce ben de anlayamadım yani. Bir tane bilmediğim bir kişi bağırıyordu orada. Bu arada kaç dakika olmuş? Arkadaşlar bir buçuk, bir buçuk dakikayı doldurmuşuz. Yani bir dakika otuz saniye. Hatta bir dakika kırk beş saniye olmuş arkadaşlar. Hemen <clears throat> devam edelim. Şöyle silah yarışı. Tamam. Girdik arkadaşlar maçımıza hızlıca. Amına koyayım seni ben. Neyse. Hemen şöyle vura, vurduk arkadaşlar. İlk killimizi aldık arkadaşlar. İlk adamı aldık. Tamam. İkinciyi de, üçüncüyü de hemen şöyle. Ya amına koyayım ya. Arkadaşlar bu arada geçen seferki oynayışımıza göre baya bir gelişme var. Yani ondan dolayı biraz gelişmişiz yani arkadaşlar derken. Aga bence oyunun sesini kısarak oynayayım çünkü e, oyun sesi olunca benim performansım niyeyse bir e, otomatikmen düşüyor arkadaşlar. Oyunun sesi olmayınca daha daha güzel bir oynayış sergiliyorum. Mesela böyle yani. Normal sesi kısık olsa, yani sesi açık olsa daha kötü oynardım arkadaşlar. Şöyle hemen aldık arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Bugün iki video atabilirim arkadaşlar ya da bir, bilmiyorum. Yani G T A videosu da gelebilir bugün ya da yarın. Ee, ve bir tane oyun atabilirim arkadaşlar. E, T F iki diye bir tane oyun. Team Fortress iki diye bir tane arkadaşlar yeni bir oyun indirdim. Hep beraber bakarız. Yani vi video çekmeden bir iki el oynamıştım arkadaşlar. Gerçekten güzel bir oyundu yani. O kadar kötü değil. Güzel bir oyundu. Sevdim. Bir iki el oynayabiliriz arkadaşlar belki videoda da.
Bakacağız, bakacağız arkadaşlar. Bugün G T A videosu atarsam yarın T F iki gelir, gelir belki de. Zaten hafta sonuna girdik arkadaşlar. Ee, bu arada iki gündür mü ne okula gitmiyorum. Yani hasta olduğumdan dolayı video da atamamıştım arkadaşlar. Kusura bakmayın yani siz de biraz beklettim beş gün bir süre. Ama arkadaşlar dediğim gibi e, hastaydım ve video çekecek dermanım ve dermanım ve halim yoktu arkadaşlar. Ondan dolayı kusura bakmayın yani. Alamadık bunu. Bıçakla gidelim arkadaşlar. Bıçakla daha hızlı gidiyoruz ama onların bölgesine geldiğimiz zaman tabii ki de silahımızı alalım. Yani onların bölgesinde silahımızı almazsak ciddi riskler oluşabilir. Şimdi hızlıca kalelerine girdik. Hemen aldık arkadaşlar şöyle. Onu da aldık. Onların kalelerine geliyoruz genelde. Evet, şu ana, şu ana göre arkadaşlar güzel devam ediyoruz bence. Çok da kötü değil yani. Hemen şöyle aldık. Hadi be, olmadı. Neden atalım ki? Yani olmaz. F ikiye basalım. Boşuna neden arkadaşlar hayır oyu verdim. Çünkü boşuna ben bir insanın oyunundan olmasını istemem. Yani neden bir çocuk sırf bir tane kişinin yüzünden oyundan çıksın ki? Adam oynamak istiyor. Niye? Kim, kimse kimseye boşuna oyundan atamaz. Ne derdi olduğunu bilmeyiz arkadaşlar. Belki düşmanıdır ama ben kimseye e, bir sebepsiz yere bir şey yapmam yani. O yüzden ben hayır oyu verdim. E, hemen devam edelim. Ya arkadaşlar atmayacağım ben bunu ya. Hayır oyunu verelim. Evet. Hayır oyu iki. Yok aga. Neden boşuna birini atalım ki yani? Bize bir zararı yok. Bir şey yok. Oyununu oynuyor yani. Hemen şöyle devam edelim. Şöyle alamadık be. Hadi be, alamadım. Arkadaşlar tabancaya geçince nedense bir performans düşüşü yaşadık şu an, şu ana göre. Bir performans düşüşü yaşadık tabancaya geçince. Heh, aldım. Aldım buna, bu sefer aldım arkadaşlar. Hemen. Hadi be. Arkadaşlar bu tabanca işiyle bayağı zor oluyormuş. Hemen geçelim şuradan. Evet arkadaşlar iki kill aldık buradan. Hadi be. Bu silahla alması zor arkadaşlar. Bununla üç mermi de ateş edebiliyor biliyormuşuz ama ben tekli atmak istiyorum. Şu sağ tık yapınca arkadaşlar üçlü atıyor. Tekrar sağ tık yapınca tekli atıyor. Ben tekli atmayı tercih ediyorum. Şöyle olmadı. Bekleyin. Mermi kalmamıştı be. Arkadaşlar mermi kalmamıştı. Ondan dolayı alamadım. Neyse yapacak bir şey yok. Devam edelim hemen şöyle.
O aldık arkadaşlar. Oo iki iki ikili aldık arkadaşlar buradan. Hayır be ya. Amına koyayım. Arkadaşlar benim yüzümden maç gitti. Yani e, bıçakla öldüğüm için yapacak bir şey yok artık. İkinci elimizde şu fabrikada girelim bari. Fabrika artık neresi bilmiyorum ama şöyle bir yerde. Ben burayı seçmek istiyordum ama çoğunluk toplum orayı seçmiş. Yani bana uymazlar büyük ihtimalle. Bak bir kişi daha burayı seçmiş. Bu arada arkadaşlar kaç dakika olmuş? altıncı dakikaya girmişiz arkadaşlar. Tamam, bir, birkaç el daha oynayabiliriz. Birkaç el daha oynayabiliriz. Hemen devam edelim şöyle. Şu, şunu, şu karakteri seçelim. Şuradan arkadaşlar genelde şuradan pusarak oynuyor, oynuyoruz. Isınmadayız arkadaşlar, daha gerçek maç başlamadı yani. Isınma bittikten sonra asıl maç başlayacak. Evet, şimdiden bile bir, bir kill almayı ba- başardık. Şimdi, şimdi hemen arkadaşlar e, şu şu yerden tırmanıp adam almayı deneyecektim de bir tane adam zaten hemen aldık. Evet arkadaşlar, ilk silah değiştirenlerden oldum. Şu an ikincideyim, görüyorsunuz arkadaşlar, soru işareti var e, logoda. O benim yani. Hadi be, alamadın. Ne koyayım ya. Arkadaşlar yapamadık. Yarrak gibi pusuyorlar orada. O yüzden amına koyayım. Alamadık. Alamadık yani arkadaşlar. Orospu çocuklar öyle bir pusuyorlar ki amına koyayım. Sanki gerçekte canlarını alıyoruz. Bak bak. Bekle şimdi. Şu an pusmuyorlar ama arkadaşlar bazen ben ben de pustum oluyor da her zaman değil. Bak görüyor musunuz? Hareket bile etmedi beni vurabilmek. Bak pusuyor amına kodumu çocuğu. Belki ben seni fark etmesem beni buradan da vuracaksın ha piç. Ben seni alırım öyle işte. Hemen arkadaşlar şarjörü değiştirelim. beş tane tam yapalım. Bıçakla daha hızlı gidiliyor. Bekleyin. Buradan sıkıyorlarmış. Amına koyayım, nasıl aldın ya? Bu kadar da olmaz ya. Bekleyin. Lan çüş amına koyayım ya. Sen de bizim kalemize gelip durma. Sikeceğim ben ana ha. Neredesin ha? Yarram. Çık lan ortaya. Arkadaşlar sürekli bizim bölgemize gelip bizi vuruyor ya. Çok uyuz oldum. Gerçi geçen sefer de biz öyle yapmıştık da. Ne yapalım amına koyayım? Ben uyuz oluyorum abi. Bekle. Gördüm seni. Gördüm seni. Gördüm seni. Gördüm seni. Gördüm. Gördüm. Aha aldım. Aldım aldım. Hemen arkadaşlar. Sonunda be taramalı taban taramalı silahları geçtik arkadaşlar. Böyle tekli keskin nişancılıkta falan ben iyi değilim arkadaşlar, ondan dolayı. Taramalı silahlarda iyi olduğum için daha iyi daha iyi oluyor taramalı silahlardan. Hemen şöyle. Evet, iki kill almışız ha. Ne ara aldık ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şurada pusu bekleyin. Hemen şuradan bir tane. Evet, bir tane adam al almayı başardık.
Ya hadi be. Amına koyacağım. Olmadı arkadaşlar. Devam edelim hızlıca. Bekleyin arkadaşlar, belki burada pusanlar olabilir, ondan dolayı. Yani siktir git, o kadar da değil ama. Şimdi. Oha amına koyayım, dakikasında nasıl alıyorlar? Arkadaşlar bir tane mermi bile isabet etmez mi ya? O kadar da ballı olamazsınız amına. Oha amına koyayım ya, oha. Bu kadar ballı insanlar görmedim ben hayatımda arkadaşlar. Ya siktir git amına koyayım sen de. Ne yapıyorsun amına? Duvar, duvarla duvarı tarıyor arkadaşlar deli. Evet, iki kill aldık buradan. Yeni bir silaha geçelim. Yo, niye geçmedik amına? İki tane adam aldım oğlum ben. Neyse. Evet, ikinciyi yeni, daha yeni almışız. Ya da hakkımız mı yendi, benim haberim yok. Bilmiyorum. Ne her neyse devam edelim şöyle arkadaşlar. Amına koyayım, arkamdan taradı. Orospu çocuğu da oraya. Her, her zaman pusarak beni vuruyor ya arkadaşlar, deli oluyorum. Hemen şuradan. Yarrağımın başı. Sen beni mi alacaktın? Bekle. Aha. Evet, devam edelim hızlıca. Onların kalesinde onlara vuruyorum şu an arkadaşlar. Ya amına. Arkadaşlar e, benim maşallah dediğim iki dakika yaşamıyor sözü gerçek oldu. Yani zaten gerçekti. Hala gerçekliğini koruyor. Yani hem alı alıyorum dediğim, yani adamları kalesine vuruyorum dediğim gibi onların bölgede ölmeye başladım. Nasıl oldu ben de anlamıyorum. Hep böyle oluyor arkadaşlar. Hep böyle oluyor. Genelde hep böyle oluyor yani. Hızlıca onların kalesine, kale diyorum ya, bölge işte arkadaşlar. Ara sıra isimleri karıştırabiliyorum. Kusura bakmayın. Şimdi. Evet. Lan bu mermilerin ışığı da çok parlıyor. Bizim adam bizim adamı vurdum arkadaşlar yanlışlıkla. Bizden değil, düşman rakibin elemanı zannettim. Her neyse hızlıca şunları alabilir miyiz? Bir canlı bile yani şey yapamadık. Dur dur. Arkadaşlar orada bir adam var. Oha amına koyayım ya, ben senin orada olduğunu biliyordum. Arkadaşlar helal lan sana. Adamsın be. Arkadaşlar adamın dibi beni korudu az önce. Helal olsun lan kral. Adamın dibidir yani. <clears throat> Hemen devam edelim. Adam yok mu burada hiç?
Şöyle tık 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 yaparak evet. Evet evet planımız işe yaradı. Ya, yanlışlıkla yere düştük arkadaşlar. Ondan dolayı riske at-, attık kendimizi. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bekleyin. Arkadaşlar ben bu, e, ben bu keskin nişancı tüfeğinde hiç iyi değilim. Ben bununla yani sıkıyorsun sıkıyorsun iki üç kere yine, yine de adam ölmüyor yani. Kesin ben bununla alamayacağım. Bin kere ölüp duracağım. Ama neyse. Deneyelim mi? Oğlum maşallah dediğim iki dakika yaşamıyor cidden ya. Bak silah kötü dedim, şimdi aldım arkadaşlar. Şimdi de mi alacağım cidden? Ha yok. Bak dediğim gibi arkadaşlar maşallah dediğim iki dakika yaşamıyor. Hemen devam edelim şöyle. Devam oğlum. Burada hiç adam yok. Hemen çıkalım. Hay aman. Lan niye düşüyorsun oğlum? Onların kalemi bura. Büyük ihtimalle. Gel lan buraya. Lan. Oğlum beni görmüyor mu? Şşş. Dibindeyim ama arkadaşlar beni görmedi lan salak. Dibindeydim. Aa tabancaya geçtim arkadaşlar, tabancaya geçtim. Sonunda be şükür. Tabancaları geçtik ama yani hiç birinciliği alamadık. Üçüncülüğü alamadık. Neyse. Hızlıca devam edelim. Tabancamızla şöyle. Ya abi arkadaşlar aptallık edip oraya gitmesem sürekli. Neden hep oraya gidince vuruluyorum? Hiç anlamış değilim. Aman koyayım ya. Lan bir kere demiş o. Ya çüş amına koyayım ya. Arkadaşlar her seferinde vuruluyoruz. Böyle mallık yok ya. Neyse arkadaşlar kaç dakika olmuş? on dördüncü dakikayız. Dakikadayız. Ana menüye bir çıkalım. Arkadaşlar e, si-, videoyu biz bitirsek mi sizce? Arkadaşlar hemen şöyle geldim. E, şimdi bekleyin. Şurada bir şey mi oldu? Heh. Arkadaşlar sil-, silah yarışından bıktık. Biraz da ölüm maçı girelim. Ölüm maçında bir el girdikten sonra belki videoyu kapatırız arkadaşlar. Dediğim gibi on dördüncü dakikadayız. Hatta on dört buçuk dakikadayız. Yani on beş dakikalara doğru gidiyoruz. Şu an kırklarda falan, evet. Şu an kırklarda. Maçın hazır diyor arkadaşlar. Hemen girelim maçta. Başladık. Şöyle daha başlamadık da. Karakterimizi seçeceğiz şimdi, tamam. Şu silahlar tam. Oo, yüz altmış yedi puan yapmışlar bile arkadaşlar. Buradan burada kazanmamız imkansız ya. Neyse olmadı bir el daha gireriz ya. Problem yok. Tamam ilk killimizi aldık arkadaşlar. Girdiğimiz gibi ilk killimizi aldık. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Tamam onları da aldık.
Tamam, onu da aldık şöyle. O, o güzel başladık arkadaşlar. Gayet yani yeni başlayanlara göre gayet güzel başladık. Hemen şu teçhizatlarımızı şöyle toplayalım. Tamamdır. Lan amına koyayım, farkında değilken pusuyla vurulunca arkadaşlar benim gücüme gidiyor ya. Hemen şöyle arkadaşlar, benim en sevdiğim. Oo! Ne zaman teçhizatım güzel olsa vuruluyorum arkadaşlar. Nedenini bilmediğim bir olaydan dolayı. Hemen şöyle alalım. Olmadı ya. Olmadı. Hemen arkadaşlar devam edelim şöyle. <clears throat> Şu silahı seçelim. Ee, hızlıca devam edelim arkadaşlar. Dur arkadaşlar. Bir dakika. Hemen bir kilimizi daha aldık arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Tamam. Şu kilimizi de şöyle aldık. Ya oha amına. Ya yuh ya, o kadar da olmaz abi ya. Devam edelim, devam edelim. Ne oldu lan? Arkadaşlar ben dedim o şeyler nereden geliyor? Buradanmış. U. Tamam, beni alamadı arkadaşlar. Ben kolay lokma değilim çünkü ondan beni alamadı. Kolay lokma almadığım için ben öyle kolay kolay alamadı yani. Görüyorsun. Pardon. Kolay lokma değilim dedikten sonra yani beş saniye sonra öldüm yani. O kadar da ağzım ya, o kadar da ne bileyim uğursuzum amına. Ya uğursuz değilim de ne bileyim amına. O kadar şey yani. Neyse arkadaşlar hızlıca devam edelim şöyle. Şurada bir adam gördüm de oraya çıktı ya. Bekleyin, hala orada mı arkadaşlar bir bakalım. Evet orada orada orada. Tamam, bir tane daha var burada. Bir tane de burada var. Aldık. Diğeri aldı arkadaşlar. Diğeri aldı. Ona karşı yapacak hiçbir şeyimiz yoktu bu arada arkadaşlar. Yani benim elimde değildi. <laughs> Devam edelim şu. Bir dakika. Lan. Uy! Arkadaşlar havada vurdum. Gördünüz mü? Havada vurdum. Çok iyiydi. Ya amına koyayım, nasıl düştüm ben onu? Ha lan da, taşak geçecektim de olmadı. O bizi orada ama onun canı fulldü arkadaşlar. Benimki altmış sekizlerde falandı. Yani yapacak bir şey yoktu. Hemen şöyle devam edelim. Orr ya amına kodumu çocuğu. Her seferinde de beni vurmazsınız ya. Uy. Piça. dört yüz puan olmuş ya arkadaşlar. Herkes dört yüz puana beş yüz puana gelmiş. Biz de burada sürünelim ya. Bak tabancayla aldım. Taramalı, taramalısı vardı adama. Gittim ben tabancayla aldım yani. Öyle bir prolumuz da var ara sıra. Belli etmesek de yapacak bir şey yok aga.
Uy arkadaşlar nasıl aldım? Ama Fozipen ama. Öyle bir isim varmış. Neyse. Devam edelim kardeşim. Aga ben bu silahla alabilir miyim? Lan orospu. Neyse. Oy amına. yetmiş üç canım kaldı. Çok az. Bak yirmi canla arkadaşlar, yirmi canla mücadele ettim ve kazandım yani. Siz düşünün. Hemen <clears throat> hemen şöyle devam edelim. Olmadı ya. Sinix diye isim var oğlum. Bekleyin arkadaşlar, adam gördüm demeyeyim. Ama ya oğlum nasıl alamadık ya? Gayet iyi vurdum yani. Hemen şöyle. Amına kodumu. Nasıl aldı lan öyle? Bak piçe bak ya. Tamam. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Uy! Tam kafadan vurdum arkadaşlar. Çok iyiydi. Oo, ikili birden lan. Ya oğlum tam sevinirken vurulm vurulmam yok mu amına koyayım? En gıcıma giden de o arkadaşlar ya. Tam sevineceğiz böyle. Vuruluyorum. Lan oradan da vurulmazsın. Seni ben alıyordum yani. Lan benim kilimi nasıl alırsın dedik ve biz de onu vurduk arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. Ya yuh amına koyayım. Seni de alamadık ya. Gerçi seni de alamadık derken. Aa gerilemiş lan bu. Dördüncü beşincilere gerilemiş. Ha, hemen şu tabancayı. Dur. Amını götünü bekle. Lan lan. Piçe. Amına koyayım senin ben ya. Pusara kaldı ya bir de. Lan hep buradan mı vuruluyorsunuz ya? Heh, ben de seni aldım. Kilim almayacaktım piç. He, hep aynı senaryoyu yaşıyoruz arkadaşlar nedense. Katillerin katili oluyoruz. İntikam, intikam güzel şey diyoruz ve neyse. Devam ediyoruz işte. Lan lan. Piç ya. Arkadaşlar hemen cam basalım biraz. Heh şöyle cam bastık. Lan sekiz mermiyle de bir bok yapacağımız yoktu da. Yine de bir şansımı deneyeyim dedim arkadaşlar. Olmadı. Devam edelim. Heh. Tamam oradan tutunduk ya daha iyi. Amına koydum içi. Ha piç ya. Ben onunla kapışıyorum. Sen ne alaka amına koyayım? Sen niye araya kaynıyorsun? Yarrağım başı. Arkadaşlar şerefsiz yüzünden öldük. Amına koyayım öyle alırım ben seni. Lan dokuz saniye kaldı. dokuz saniye evet. beş saniye kaldı hatta.
Devam edelim şöyle. Bitti. Arkadaşlar bitti ya. Kaç dakika olmuş? Arkadaşlar yirmi bir dakika olmuş. Bence gayet iyi oynadık yani. Bölümü bitirsek mi arkadaşlar bugün ya? Bugünlük bitirsek mi? Evet arkadaşlar, bence bitirelim yani, çok oynadık. Gereğinden fazla oynadık. Yani oynadık yani, bayağı bir oynadık. Neyse arkadaşlar, bugünlük Counter Strike, Strike bölümü, Counter Strike bölümümüzün sonuna gelelim. Ee, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.